O üstündeki mintan Şile bezindendi. Tıpkı memleketim gibi. Serin sulardan sıcak kumlara yüzyıllardır çırpınan bir emeğin, kaynayan kazanların, yanan alevlerin, Şile evlerinde yaşanan binlerce bilinmez hikayenin, Şile tarihinin geleceğe ağıtısın Şile Bezi. Rüzgara seslenen türküler, minik tebessümler, ağlaşmalar, dalgalara karışan sesler ve kalplerdeki yaraların Karadeniz'e yakılan ağıtları gibisin. Olgunlaşan, harmanlanan, rüzgârda savrulan, tüm çilesini yolda unutan Şile Bezi'nin ten'e dokunduğunda ipekleşen hikâyesine kulak verin. Kalplere, coğrafyaya işaret, dünyaya bir sesleniş Şile Bezi.